Merhaba arkadaşlar. Set 436 birinci soru. Yukarıdaki şekilde bulunan 7 lamba sırasıyla yanıp sönmektedir. Buna göre bu döngüde 843. sırada yanacak lamba hangi harfle gösterilir diye soruyor. Arkadaşlar bakın kaç tane lamba varmış? 7 tane. O zaman 7'de bir bu yanma başa dönmez mi? Dolayısıyla ne dememiz lazım? Yani 843'ün içinde kaç tane 7 var? Onu bulmamız lazım değil mi arkadaşlar? Hemen 843'ü 7'ye böldüm. Bir kere var 7. Şunu yapıverelim hemen. 14, 2, 14 çıktı 3. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 başa döndüm. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 başa döndüm. 15 diye devam ediyor. Dolayısıyla 7'nin katlarında H harfindeyim. O zaman 7'nin katının bir fazlasında X'teyim, 2 fazlasında Y'deyim, 3 fazlasında Z harfindeyim arkadaşlar. C şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci soru. Yukarıda Kırşehir kelimesinin harfleriyle oluşturulan tabloda şehir kelimesi hangi satırda yazılı olabilir diye sormuş. Arkadaşlar bakın Kırşehir'i arada boşluk bırakmadan tekrarlı bir şekilde yazıyor. 5. satırda K ile bitmiş. O zaman 6. satırı biz yazalım. Bakın Kırşehir. O zaman I, R, Ş, E, H. Devam edelim arkadaşlar. I, 7. satıra geçtim. Şu 6.ydı. 7. satıra geçtik. R, K, I, R. En son buraya ne geldi 8. satıra? Şehir geldi değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın şehiri yazdıktan sonra artık Kırşehir diye başlarsam başa dönmüş olmayacak mıyım? Yani aslında şu tablo 8 tanede bir tekrar etmiyor mu? O zaman bunun periyodu 8 olmalı. Fakat şuna dikkat etmem lazım. Şehir kelimesi sürekli 8'in katı olan satırlarda yazılır. Dolayısıyla şıklarda 8'in katı olan sayıyı aramam lazım. 27 değil, 35 değil, 44 değil, 48 doğru cevabım olmalı. D şıkkı arkadaşlar. Üçüncü soru. Aşağıda verilen duyuru panosunda harflerin ve ünlem işaretinin yanıp sönmesini sağlayan 8 farklı lamba kullanılmıştır. Harflerin yanıp sönmesiyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Panodaki harfler yeşil E harfinden başlayarak soldan sağa doğru ünlem işaretine kadar yanıp sönmektedir. Ünlem işaretinden sonra sağdan sola doğru yanıp sönmektedir.
Örneğin demiş, şurada yazmış arkadaşlar. Sırasında yanıp söndüğünde 9. sırada yanıp sönen L harfidir demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tamamdır. Buna göre 1000. sırada yanıp sönen lambada yazan harf aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar bakın şunu devam ettirelim. Evde kal ünlem. Tersten yazıyorum. L, A, K, E. Ondan sonra ne yazmam lazım? D. Daha sonra V. Daha sonra E. Buradan sonra ne oluyor arkadaşlar? Bu başa dönmüyor mu? Yani soldan devam ediyor. Evde kal diye devam edecek. Şimdi bu kaç tane de bir tekrar ediyor? 2, 4, 6, 8, 10, 12 değil mi arkadaşlar? 14. Bakın 14. harfi yazdıktan sonra 15. harfle tekrar başa sarıyorum. Dolayısıyla bunun periyodu nedir? 14'tür arkadaşlar. Hemen 1000'i pardon 14'e böldüm. Kaç kere var? 71 kere var arkadaşlar. Hemen yazayım. Şuradan 994 yapıyor. 994'ü çıkartırsam kaç kaldı? 6 kaldı. O zaman soldan 6. sayı, daha doğrusu 6. Kutu hangisidir? Onu 6. harf hangisidir? Onu bulmam lazım. Bakın 1. 2. 3. 4. 5. 6. harfim A harfiymiş. A şıkkı doğru cevabımız oldu.